Herkese merhabalar, hayırlı günler. Arkadaşlar, şu gördüğünüz rune tılsımımız ya da şu gördüğünüz tertipleşmiş şu şekil rune formülümüz hoşlanmadığın kişiden ya da Rana Hanım kurtulmak istiyorum, yeter artık yakamdan düşsün dersin ya, ya da üçüncü kişilerden ya da oğluna, kızına, eşine zarar veren kişilerden kesin ayrılmak, kurtulmak istiyorsan şu ritüeli yapabilirsiniz. Bu ritüelimizin tamamını ya da videonun dolu kısmını ya da videonun devamını diyeyim, YouTube sayfamızdan hoşlanmadığın kişi, görüşmek istemediğin kişi başlığıyla ya da Instagram sayfasından izleyin arkadaşlar. Video uzun, dakikası biraz uzun olduğu için kısa şekilde paylaşamadım. Oradan izleyebilirsiniz. Ritüelimiz cerrahi doktor olarak düşünün. Bir cerrahi doktor nasıl vücuttan ameliyat yaptığı zaman fazlalığı kesip attığı gibi işte hoşlanmadığın kişiden kurtulman için ne yapman gerekiyor? Bunu buradan bakarak yapıp zarar görmeyin. Eğer yararlı bir iş yapmak istiyorsanız videoyu diğer taraftan izleyin. O şekil devamını ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü hangi gün, hangi saat ne yapman gerekiyor? Ondan sonra devamını nasıl yapman gerekiyor? Tamamen etki görebilmen için işte bunları detaylı dinleyin. Hoşlanmadığın kişi ya da görüşmek istemediğin kişiden kurtulman için diye başlıktan bakabilirsiniz.